İyi yayınlar diliyorum. Bugün İstanbul'da oldukça sıcak bir gün var. Şu anda saatlerimiz 1'i gösteriyor ve hava sıcaklığı 26 derece. Aslında geçtiğimiz yaz biz aşırı sıcak bir yaz mevsimi geçirmiştik ülke olarak. Neredeyse bütün bölgelerde normallerin üzerinde sıcak hava durumları görülmüştü. Örneğin İstanbul'da biz genellikle 30, 32, en fazla 32'yi görürdük. Ancak geçtiğimiz yaz hatırlayacak olursak 35'i 38'i gördük. Gerçekten çok bunaltıcı bir hava vardı. Keza Türkiye'nin diğer illerinde de normalde 40 dereceyi gören bir şehir 45'i gördü. Hatta 50 dereceyi gören illerimizde oldu. Oldukça zorlu bir yaz mevsimi geçirmiştik. Tabii hem uzmanlar hem meteoroloji, bilim insanları sürekli bu Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgalarına ilişkin açıklamalar yapıyorlar. İklim değişikliğine ilişkin açıklamalar yapıyorlar. Bugün de geçtiğimiz günde önemli bir açıklamayı bu kez bakan yaptı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Mehmet Özhaseki yaptı bu açıklamayı ve hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 4 ila 10 derece üstünde seyretmesi beklenirken bazı illerimizde sıcaklıkların 30 derecenin üzerine çıkması öngörülmektedir diyor Mehmet Özhaseki. Aslında şu önemli, biz henüz daha Nisan ayındayız, Mayıs bile gelmedi. Henüz yaz mevsiminde değiliz, daha ilkbaharı yaşıyoruz ve henüz yaz gelmeden 30'u görmemiz, 30 derecenin hatta üzerine çıkması çok da normal bir durum değil ve 4 ila 10 derece mevsim normallerinin üzerinde olması hava durumunun gerçekten bir alarm niteliğinde oldukça tehlikeli bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Özhaseki uyarısına şu şekilde devam etti. Özellikle yaşlı ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olmalarını istirham ediyorum demiş bakan. Ki gerçekten bu da önemli bir konu. Özellikle hem yaş bakımından hem de bazı hastalığı olan kişilerin, özellikle tansiyon hastalarının aşırı sıcaklarda direkt olarak güneşle temas etmemeleri çok önemli. Uygun kıyafet, şapka kullanımı, bol su ve güneş kremi cildiniz için bu hava durumunda mutlaka kullanılması gerek. Yani tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor bu aşırı sıcak hava şartlarında. Tabii Özhaseki uyarısını şu şekilde devam ediyor. Ormanlarımızdan da bahsediyor ki oldukça önemli bir konu. Doğal oksijen kaynağımız olan ormanlarımızda da havaların ısınmasıyla beraber herhangi bir yangın olmaması için tüm vatandaşlarımızın duyarlı hareket etmelerini bekliyorum demiş. Biz özellikle Ege ve Akdeniz bölgesinde zaten her yıl yangınlarla boğuşuyoruz, mücadele ediyoruz. Hepimizi çok üzen durumlar. Bu durumlara da ekstra dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ağaçsız kaldıkça havanın sıcaklığı, yakıcılığı daha da artıyor. Bu da bizim için bizi kötü etkileyen bir durum.
Şimdi kameraman arkadaşım da sizlere etrafı da gösteriyor bu esnada. Biz bugün Haliç'i tepeden gören bir yerde yayınımızı yapmayı tercih ettik. Genellikle deniz kenarından yapıyoruz yayınımızı ancak bu sefer biraz daha kuş bakışı bir yayın yapmayı tercih ettik. Bugün havanın 26 derece olduğunu söylemiştik. Hafif hafif esen tatlı bir rüzgar var. Zaten havanın çok boğucu olmamasının nedeni de bu esen rüzgar ve ara sıra gökyüzündeki bulutları da görüyorsunuz. Tamamen güneşli bir hava yok. Parçalı bulutlu diyebileceğimiz bir hava. O yüzden de çok fazla boğucu değil, keyifli bir bahar gününü yaşıyoruz. Peki şimdi bu haftaya bakacak olursak nasıl bir hava durumuyla karşılaşacağız? Öncelikle az önce de belirttiğimiz gibi henüz daha yaz mevsimi gelmeden birçok şehir 30 dereceyi ve üzerini görecek. Bunu belirtmiş olalım. Ve Afrika üzerinden gelen tozlar yoldalar, yola çıktılar. Bu akşam yurda giriş yapmaları bekleniyor Afrika tozlarının ve tabii ki havanın bugün ve yarın da sıcak olması, yani bugünkü gibi İstanbul'da 26-25 derecelerde olması bekleniyor. Ancak şunu belirtelim, bu hava durumu, aşırı sıcak hava durumu çok sürmeyecek, 1-2 günlük bir geçici durum ve haftanın ilerleyen günlerinden itibaren, yani Perşembe ve Cuma'dan itibaren havalar yeniden serinlemeye başlayacak ve tabii ufukta yağmur da görünüyor. Ne zamandır kurak günler yaşıyorduk. Bu kez ufukta yağmur da görünüyor. Perşembe ve Cuma günü yurt genelinde bir yağmur yağışı bekleniyor. Ancak tabii şuna belirtmekte fayda var. Afrika toz bulutları demiştik ve üstüne yağmur yağınca artık ezberledik biraz da, bizim de aşina olduğumuz bir durum. Bu durumdan sonra yağmur da genelde çamurlu bir yağmur oluyor. Bu yüzden vatandaşlarımızı da uyaralım. Araba yıkamayı veya cam silmeyi düşünüyorsanız bu planınızı biraz ertelemenizde fayda var. Çünkü birkaç gün sonra çamur yağması ihtimali oldukça yüksek. Tabii birkaç gün havanın yurt genelinde sıcak olacağını söylemiştik. Bir plan yapmayı düşünenler varsa bu birkaç günün tadını çıkarsınlar diyelim. Ancak bu durumun kısa süreceğini de belirtelim. Perşembe ve Cuma gününden itibaren artık hem yağmur gelecek hem de hava sıcaklıkları 7 ila 9 derece arasında da düşmesi bekleniyor diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Aleyna Onbaşı ve Serhat Hepgezenlere de görüntüler için ağzınıza sağlık. Şöyle bir en azından nasıl giyineceğiz, edeceğiz, İlerleyen günlerde hava nasıl olacak bizlere bilgileri aktardınız.